bin dokuz yüz doksan beş yılından beri e, Türkiye'de C A D C A M yazılım e, distribütörlüğü yapıyoruz. E, bu yazılımların eğitimi, desteği, satışı, satış sonrası e, tüm faaliyetleri e, uyguluyoruz. SolidWorks C A D yazılımı ve Esprit C A M yazılımı e, distribütörüyüz. E, bu fuarda makine fuarı olduğu için Esprit ürünümüzü daha çok ön plana çıkartmak istiyoruz. Çünkü e, bilgisayar destekli imalata yönelik olan yazılımımız bu. E, birçok standta da bizi görebilirsiniz. Servis veriyoruz, hizmet vererek bir takım parçalar işlemeye çalıştık e, bu fuarda. E, şimdiye kadarki e, ziyaretlerden fuarın genel anlamı olarak e, memnunuz. E, çok ziyaretçi geldi. E, umarım bu daha sonraki aylara da bu şekilde yansır. Bu seneki fuar herhalde en büyük olanı çünkü çok hol var. Ee, işte biz on dördüncü holdeyiz. Ee, holü bulamayan insanlar da oluyor. İşte ya çok yürüdüm, acaba hakikaten burada mı diye düşünüyorlar. Ee, herhalde makina fuarı olarak en büyük, en çok hole sahip olan fuar e, bu yılki oldu şimdiye kadarkilerde.